zulmü alkışlayamam Zalimi asla sevemem Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım Boğamazsın ki Hiç olmazsa yanımdan kovarım Üç buçuk soysuzun ardından zağarlık yapamam Hele hak namına ...haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasma da değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar tacı Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.